Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Konumuz edebi akımlar, test çözümü. İlk soru, romantizmle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakın burada kaste sorulan romantizm, yanlış olanı soruyor. Üç birlik kuralı yoktur demişim. Evet, o klasisizm akımının, daha doğrusu yani klasik olan tiyatroların özelliğidir. Üç birlik kuralı orada vardır. Fakat romantizmde yoktur. Bolu sanat için sanat görüşü hakimdir. Şimdi romantizm dendiği zaman akla duygusallık gibi kavramlar geldiği için elbette ki amacın sanat yapmak olduğu yanılgısı hep vardır. Halbuki romantizm sanat için sanat görüşünü savunmaz. O yüzden yanıt Bolu'dur. Peki diyebilirsiniz ki ya ne güzel işte duygu, sanat, işte eşdeğer şeyler. Hayır, yani o dönemki, yani romantizmin çıktığı dönemde sanat yapma derdinden öte halkı eğitme amacı ön plandadır. Zaten Tanzimat Edebiyatı'nın özelliği, en önemli özelliklerinden birisi de budur. Yani romantizm akımını benimsemişler ve toplumu, işte Ahmet Mithat Efendi başta olmak üzere toplumu eğitme amacı gütmüşlerdir. Dolayısıyla sanat için sanat görüşü hakim değildir sevgili arkadaşlar. Eğitim, öğretme, bilgi aktarma ön plandadır. Ceyhan'da kurucusu Victor Hugo'dur zaten. Denizli'de toplum eğitimine, işte az önce Bolu seçeneğini anlatmaya çalıştığım buydu. Toplumun eğitimine önem verirler. Edirne'de lirik şiir, tiyatro, deneme, gezi ve roman türlerinde eserler vermişler ama daha çok tabii ki lirik şiir alanında eserler verilmiş. Son soru, parçada tanıtılan edebiyat akımı nedir diye sormuşum. Bir bakalım paragrafa.
Romantizme tepki olarak pozitivizmi öne sürmüşlerdir. Şimdi bu cümleden zaten yanıt bence çıkar. Çünkü romantizme tepki olarak ortaya çıkan akımın adı realizmdir. Ve realizm pozitivizmi savunur. Aklı ön plana, gözlemlerin ön plana çıkarır. Ben paragrafı okumaya devam edeyim, iyice pekişsin. Gözlemci ve belgeci olup geri planda, olay geri planda bırakılmış, betimleme ise ön plana alınmıştır. Sanat için sanat anlayışı, görüşü benimsenmiş, dil ve üslupta kusursuzluk ön planda olmuş, her seviyeden insana eserlerinde yer vermişler. Kim bunlar? Realistler arkadaşlar. Realizm. Bu dersimiz de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız.